Hepinize hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Bomba gibi bir süper ayı bölümüyle karşınızdayız. Altın ayıları alacağız. Neredeki altın ayıları alacağız Muhammet Alp? Çöldeki. Çöldeki altın ayıları alacağız gençler. Elmas da varmış bu arada. Yorumlarınızı baktım. Elmasları bilmiyordum. Gerçekten bu konuyu söyleyen arkadaşlar teşekkür ediyorum. Elmas ayı rekorları da varmış. Altın serisini yaptıktan sonra da hedefimiz elmasları yapmak ama bugün altın ayıları yapacağız. Başlamadan önce abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız bizi mutlu edersiniz. Haydi bakalım Muhammed Alp çöle getir bizi. Evet gençler girdik çöle hızlıca göğüs göğüs vura vura ileri gidiyoruz şimdi koşa koşa şuradaki ayıyı kurtarmak istiyoruz hadi Muhammed Alp tek, tek özleme tök özleme oğlum devam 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 dal içeriye daldık içeri gençler şimdi burada açıyoruz şey açmamız gerekiyordu ama neyse açmadan Ay, zıpla yere vurup zıplaman gerekiyor çünkü orası birazcık bir nokta yüksekte vurup zıplaman gerekiyor. Aynen. Şimdi buradan koşup karşıya hop hop bitti. Süper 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 devam. Bir kere düştün ama değil mi? Devam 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 bakalım bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa buradan gitmen gerekiyor. Bence buradan gitmen gerekiyor. Hiç buraya girmemen gerekirdi. Dışarıdan gidiliyor ya buraya. Koş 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 durma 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 koş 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 durma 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 durma. Çık yukarıya vur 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 oraya da vur

Altını yapalım elmas için antrenman yaparız olur. Şimdi diğer tarafa aynen uça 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 gidelim gençler. Buradaki ayı kurtaracağız. Altın ayı bakalım yapabilecek mi şimdi. Kafayı vurmasak iyi olurmuş. Şimdi buradan hızlıca tökezlemeden çıkabilirsek ne hala aynen. Hiç düşmemen gerekiyor ki halledebilirsin. Yani heyecan yapma. Şöyle aynen düşme. Tamam güzel. Düşme güzel. Koru kendini düşme. Ha süper. Çık yukarıya. Düşme tutun. Hop çıktı yukarıya tamam. Devam oradan da evet hemen. verdi Aynen tutun. Bir bu tarafa. Hop bir o tarafa düşmeden çık yukarıya. En al anahtarı ortadan. Ortadan anahtar. Ortada. Orta al aşağı atla şimdi. Atla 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 durma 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 çok iyi. Aç hemen. Aç şunu. Sürdür de. Bakıyoruz. Almışız. Bravo genç adam sana. ikinci altınımızı aldık gençler. Bekle. Timsahın oradakine mi? Gidelim tamam timsahın oradakine gidelim. Sürdür diyelim bakalım orada ortada suyun altındaydı. Seviye yeniden başlayalım. Önce bu tarafı halletmiş oluruz. Hemen de dön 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 devam. Hiç durma aynı yeşil orada bak. Yeşile doğru git. Yeşile doğru yeşilliğe doğru koş. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Daha uzun atlar sanki böyle ya. Daha, daha uzun daha uzun. Heh. Şimdi buradan oraya şu kutunun üstüne atla önce. Hop hop oraya evet çık oraya Ay, aldım. Koş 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 durma. Zıplamıyor burada ya zıpla hadi. Hadi devam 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 şuna şuna koş koş koş, koş. tamam hadi Açtın. Dur. Bekle. Aldın altını. Aldın. İşte Aynen. burada gösteriyor abi. Altın aldın. Sürdür deme yani. Görelim. ha. zaten gösteriyor orada oğlum. Buraya hiç şey yapmamıza gerek yok. Şimdi seviyeden başlıyoruz. Koş. Bu tarafa gidelim şimdi. Şurayı halledeceğiz. Şurada var. Koş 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 koş. Durma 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 durma. Durma durma. Gir oradan. Gir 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 gir. Kolu aç hemen şu tarafa geç. Dön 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 dön. Kolu açman lazım. Şurada kol. Şurada şuraya gidiyorsun be. Şurada gir. Şu tarafa ya. Çocuk çok koş şurada ya. Çıkar onu aç aç kol aç hemen fırla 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 çabuk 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 evet, Animasyon yapmayın bize kardeşim ya hadi çık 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 Şöyle üstüne şöyle üstüne buradan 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 buradan, buradan. ha Devam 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 bir daha bir daha Çık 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 vur ha aynen al onu buradan uç o tarafa uç ayının yanına uç Hop uç işte bu al kurtul dur sürdür deme çık Şuradan bakacağım Tamam da sürdür oraya geliyor işte zaten onu da göreceğiz ya dört olduk aldık gençler bunu da Nerede ki? Bekle şimdi bir dakika. Hmm. <laughs> hiç durmadan yaptık. Çakalların orası var ya, çakalların orası. Arabayla gidince, arabayla zıplanınca olan yer oraya. Ee, çakalların orası. Anlamadım Dur. da. Ben söyleyeceğim sana. Başladık hemen şu tarafa doğru gideceksin buraya. Şurayı, şurayı çakalların oraya gidiyoruz. Çakalla burası işte. Burası, burası. Şuradan git, şuradan git, şuradan git, şuradan git. Bakalım Aynen oradan çıkabileceğiz yendi. mi? Aynen. Olsun, olsun, çıkabileceğiz mi? Vur bakın göbek yere. Vur. Hop! İşte tutun süper. Buradan atla bir daha. Hop! Tutun. Hadi süper. Alan attı, uç. Uç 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 hemen şu yandan uç yandan. kalk bir daha işte bu düşme. Süper. Al onu. İşte bekle. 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 Altın oldu. Aldı. Oldu ama ya biz elmas hızında geldik bence ama, ama neyse yani. O kadar hızlı yapmadık On. en sonda yürüdük bence Tamam. O Peki o zaman. Neyse. Bunu da altın aldık gençler. Şimdi ne kaldı? Bir dakika dur. Kaç tane aldık? Bas bakayım şuraya. 5 tane almışız. 6 7 8. ha şey var bir de. Bir altınlı var. altınlıyı geç. Boss var. Onu, var o 6-7 bir tane daha var o nerede dur bir dakika şöyle bir etrafa bakalım Şurası hemen ileride. He şurası doğru doğru Tamam seviye yeniden başla haydi bakalım tekrar başlıyoruz Ette. gençler Arabaya bineceğiz hızlıca şuradaki şu karşıdaki benim gördüğüm yerdeki <laughs> haydi kurtaracağız gençler bu arada Beğenileri unutmayın gençler. Yapıştırın beynleri. Beyniler gelsin. Beyn atmayı unutmayın gençler videomuza. Ve abone olmayanların da abone olmasını rica ediyorum. Oğlum ölmeden devam et. Aynen bu işte ya aslında yani. Budur yani. Bence bu. Şuradan aynen. Niye uğraşıyorsun ki? Hop. Buradan ortu tutun. Tamam. Karşıya. Hop. Ayı gelecek. Vur bir tane tokat. Aldın anahtarı. Dön oraya. Hop. Aynen öyle. Hop. Düşme yere. Şuraya. Hop. Hop. Süper. Oradan oraya. Göbek vurup. Göbek vurup. Yere göbek vurup. Şak olmadı be. Hadi be. Şak olmadı be. Ya kardeşim. Lazım olduğu Hı. zaman niye olmaz ki? Hı. Tamam hadi bakalım sürdür de. Bekle. Oh, altın ayı. <laughs> Bekleceğim. Sormadan götürüyor. Tebrikler. Şimdi sürdür de kaç tane aldık onlara bakalım bir. 7 6. Alt tane aldık. 7'ncisi boss zaten sekizincisi de altınla kurtarılan. Hı -hı. Önce boss'a gidelim sonra altını, altını yalım. Önce altın alalım. Önce altını alalım. Ha, ha, geminin üst orada, hatta. geminin üst orada. katta, orada. Hmm. Katta, bir sürü altın toplamamız lazım Ecek, onun için. Bosu Boss'u yani. halledelim ilk bence. Bosu halledelim sonra altını halledelim tamamdır. Gençler Bostaki altını almaya çalışıyoruz Mahmet Alpli'ye koşa koşa oğlum gideceğiz hadi bakalım Gençler birkaçtır deniyoruz 10-15 saniye geç yapıyoruz o yüzden gümüş alıyoruz hızlıca gidip altın almaya çalışacağız gir içeriye <laughs> Atla bu tarafa doğru oğlum. Atla. Bir atlayış yap bakayım. Atla aynen. Dön burada atlama. Buraya gir. Hızlıca burada atlayabilirsin mesela. Anladın mı? Git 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 git. Dön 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 dön. Devam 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 devam. Dön buradan aynen içeriye. Heh. Buradan ilerle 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 ilerle. Şuna bir tane hayır oradan girmeyeceksin. Buna bir tane aynen kaç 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 kaç. Buna. Yukarıya. Evet. Bekle buradan gireceksin. Evet. Devam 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 yukarıya. Sağdan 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 çok hızlı. Biraz atlayarak gitsen burada. ha Bu ya bunu yapsan olur daha iyi olur. Aşağı atla şimdi. Bu tarafa. Şimdi buradan oraya. Heh. Gir içeriye. Haydi bakalım gençler birkaç saniye farkla bir süredir yapamıyoruz ama bu sefer yapacağımıza inanıyorum az başlattık koruyucuyu Koruyucu bizim gittiğimiz yere doğru gidiyor unutma Muhammet abi buradaki önemli olan bu sen önce koruyucu kutunun üstüne çekmen gerektiği için Önce uzaklaş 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 koruyucu gelsin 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 gelemedi Ge gelemedi gelemedi gitme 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 zıpla zıpla gelsin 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 Şimdi koşmaya başla o tarafa doğru koş evet şimdi yapacaksın yapacaksın dursun dursun, dursun. hadi bu tarafa bas ah tamamdır süper Hadi kalk kalk sen de karenin oraya git direkt karenin oraya git karenin oraya git gelsin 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 koruyucu çekiyoruz şu anda tuzağımıza gençler Gelsin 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 bir daha bir daha gelmedi tuzakta kalmadı oğlum kalmadı tuzakta Aaa süper olmuş bir daha şuraya geç şuraya geçemem hemen geç geç gelsin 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 olacak şimdi inanıyorum gelsin gelsin Vur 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 gelsin koş geri koş geri hemen vuracaksın ona olacak oğlum inanıyorum vur vur işte bu süper Anahtar açılacak hemen anahtar ortaya doğru git anahtar nerede koş anahtara doğru al onu koş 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 olacak bu sefer inanıyorum Durum olacak. Hadi bekle. Yes! İşte bu. Muhammed Alp farkıyla 1.38 1.55'ti. O 1.55'ti. Aynen 1.38. Bayağı Yaptım. Güzel 1.38'de boss'u kurtardık gençler 10 numara yaptın oğlum ee, tebrik ediyorum parayla. seni Parayla Bıçak bakalım Parayla Aynen altın ayıyı kurtaracağız yani parayla olan ayıyı parayla kurtulacak olan ayıyı kurtaracağız İstersen önce gidip bir bakalım ne kadar istiyordu diye sanki 125 altın istiyordu gibi geliyor çık, bana ama çıkıyorum. Aynen çık bakalım bir Evet gençler şimdi altınla kurtarılan ayıcığı kurtarmak bir için pararda, giriyoruz ve altına, son altın ayıcığımızı alıyoruz. Siz de bizi izleyerek bu şekilde yapabilirsiniz ve abone değilseniz bize abone olabilirsiniz. <laughs> Haydi bakalım Muhammet abi, başla. Ne, ne yaptın? Yapacağım? Durdun i̇lk, ama ilk süre. İlk önce ne yapacağım? Bence i̇lk şey yap. yap. E, bir de seçeneklere gir. Süreyi de açalım bir yerden. Gel bakalım. Sayaç, diyor, bak bak bak. Şimdi dur. Sayaç. Şu sayaç değil mi? Dur dur. Sayaç. Ne sayacı o? Geçen süre gösterir. Aynen öyle. Aynen öyle. Süremizi de görmüş oluruz. Geç, hiç geçmemiş. Saniye Demek geçmemiş. ki başlayınca mı şey yapıyor? Sürdür deyince mi oluyor? Ne, Aynen. ne istiyorsun sen? Yani niye durdun ben onu anlamadım. Şey söyle bana. Hı i̇lk nereye? İlk... Akçe bulucu almamız lazım ama bu arada. Dön bence ay köyüne? Ah. Ha, akçe bulucu alacağız bir daha mecbur. Hop akçemiz de var. Devam. Spedronumuz. Evet alt, etraftakileri al. Bak buradaki altınları da alman lazım. Şunları da al. Tık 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 tık. Gösteriyor zaten. Aynen. Onu da al. Hadi hadi hadi. hadi. Çabuk yavaşlamadan. Uç şimdi bu tarafa doğru oğlum. Devam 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 devam. Şuraya şu evlerin oraya git. Orada altınlar var. Önce onları alalım hemen. Koş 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 koş. Gösteriyor bize. Bence 9 dakikada yaparız oğlum. 9 dakikayı geçirmeyelim tamam mı? Haydi bakalım zıpla zıpla hiç durma. Ben sana söyleyeceğim nereye gideceğini. Sen zıplayarak yapacaksın. Oraya zıplaman lazım. Vur artık göbeğin yere. Zıpla yukarı. Al onları. Tamam. Devam. Göbek göbek uç. Göbek göbek uç. Göbek göbek uç. Göbek göbek uç. Göbek göbek güzel güzel göbek göbek uç. Hah zıpla öyle zıpla. Şuranın üstüne çıkartık. Bur göbeğini yere. Çık şuranın üstüne. Aldın onları. Oradan karşı eve uç. Zıpla. Heh. Bu çok güzel. Al bunları da. Oradan da karşıya zıpla. Çok güzel. Onun üstüne zıpla. Süper uç artık. Evet tutundun. Al onları. Ağacın üstüne hemen çık. Hiç durma. Evet ağaçtan ağaca şimdi. Ağaçtan ağaca hop. Ağaçtan ağaca süpersin çok güzel Bu ağaca çık buradan süpersin Henüz bir dakika oldu ve 16 altınımız var biraz daha hızlı olabilirsek Çocuk daha iyi olur daha iyi. evet süreyi gördüm. bir dakika oldu oğlum devam et bir, bir an önce şey burada kaldı mı şu ağacın üstünde kaldı kalmadan şu ağaçları toparlamamız lazım yani kısacası hop bunun üstüne çık bir tane de onun üstüne al tamam şimdi nereyi gösteriyor içeri gösteriyor şunlara patır patır vurabiliriz ama buraya nasıl yapacağız çekken, buraya çek buraya çek. aynen çek buraya çek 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 İşte aynen böyle üstte almadı ya bak burada çok can harcadın az önce canların bitti o yüzden de öldük sonunda tamam bu sefer aynı hatayı yapmayalım çek onu aynen süpersin geliyor zaten şimdi bir tane daha buradan hop Süper. Hayır olmaz. Şunu üstüne zıpla. Çocuğum zıplamışken. ikisinin de üstüne zıplayabilecek kudretim var ya. Geliyor. Süper. Çok güzel. İn aşağıya. Şimdi bir tane timsak kaldı. Geliyor. O da geliyor. O da geliyor. O aşağı geliyor. Aşağı geliyor. Şuna bak ya. Zıpla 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 zıplı hayır olmadı. Uf, 3 canlı abi 4. Abi ölecek ya çocuk şurada ya. Vallahi ölecek ya. in aşağıya. in toparla oğlum. Toparla, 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 toparla. Toparla. Nereye gösteriyor oraya git. Nereye gösteriyor oraya git. Başka bir yere gösteriyor. Yukarı gösteriyor. Yani ne demek o? Şu yukarıda aynı orada da kalmış demek. Süper. Al. En yukarıda vardı bir tane onu almamız lazım. Orayı gösteriyor şu anda. En yukarıda bir yerden de can gördüğün gibi can al. Tamam mı? 2 canla hayatta kalamayız. Çık yukarıya al bunları süper aşağıda can var önce in aşağıya şurada bir yerde can vardır yok mu can bir yerde heh al o canı Tamam göster. Şimdi devam et bu tarafa doğru. O tarafa gitme. Oradaki altınları en son alacağız. Onlar çok gerekirse alacağız. Uç şu tarafa doğru aynen. Şuradakileri. Şu evin içinde üstünde var mı? Oraya bak bakayım şöyle bir. Yok değil mi orada? Yok devam et devam et, devam et. Şuradakileri alacağız. Koş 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 koş. Çok hızlı. 2 dakika 24 saniye. Bence yapabiliriz. Daha 24 altın. Hadi 8 dakika kaldı. Çabuk çabuk. Şuraların üstünde var bir sürü. Bak git oraya artık. Git şu tarafa. Şu tarafa gitmen lazım. Koş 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 koş. koş. Çıkacağız oradan yukarıya. Gel Hiç bakma yukarıya çık. Hemen yukarıya çık. Çok güzel. Al oradan. Hop. Tamam düşme ya oğlum işte düştün mü olmaz. Düşmemen lazım. Düşmemen gereken hayatta bazı yerler vardır düşmemen gereken. Oralardan birisi bu. Çık yukarı ya. Karşıya <laughs> <laughs> atla bu tarafa. Atla bu tarafa. Al onları da. Hop. Nereye gösteriyor? Oraya git. Nereye? Geride bir şey gösteriyor. Nereye gösteriyor? Burada altın varmış bir yerde. Nerede var? Nerede var? Nerede? işte burada. iki tane de burada varmış ya. Al onları da. Dön geriye şimdi. Bu tarafa, bu tarafa doğru git. Oraya gösterecek sana zaten birazdan. Şimdi gösteriyor. Aynen orayı toparlayalım. Gelelim oraya. Az önce çıktığın gibi onlara çık. Şu köşelerdekileri alacağız falan filan. İlk Görüyorum bak. Mi? Bak önce buradakileri toplayalım. Madem girdik böyle her köşeye atla. O köşeye atla şimdi. Karşı köşeye o çıktığında. Hemen şu köşeye atla. Hop o köşeye atla. Bu köşeye atla şimdi. Koş o atla. Köşeye Aynen o köşeye yaz <laughs> köşesi. Bu köşe köşesi. Şuranın üstüne çık hemen. Şu kayanın üstüne çık. Çık çık çık. Oradaki altını al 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 al. Oranın üstüne çık. Var mı altı şöyle bak etrafa yok. Uç buradan şuraya. Heh. Oranın altındakileri al şunları al hemen. 3 dakika oldu oğlum. Çabuk 38 oldu. Hadi artık. Haydi haydi toparla toparla toparla. Buranın üstüne çıkıyordun ya. Öyle bir çıkış yap bakalım. Bize şu anda öyle bir çıkış lazım. Hadi bakalım oğlum ha. Şimdi, aynen bu. Süper. Al bunların hepsini. Al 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 al. Çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi. Neredeyse yarısını aldık ya. Hadi. Şimdi buradan aşağıda varmış. Onları alalım. Kapının girişinde var mı başka. <laughs> orada da vardır, Onu da gösteriyor bize. Onu da alalım. Arabaya da binebilirsin buradan. Aynen. Bin arabaya. Hatta bir mennege yok. Ayıların üstünde gösteriyor. Oraya gidelim hemen. Ayın üstüne alalım. Koş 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 koş. Çok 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 dağınık çöldeki yerler. Çok dağınık olduğu için de. Çok Buradaki uzaklar. altınları toplamak gerçekten zaman istiyor. Çok Bakalım, aynen. bak yarısını harcadık zamanımızın ama altının daha yarısını da toplayamadık Muhammed. Er. E. Çık piramidin üstüne çabuk, uça uça çık. Yani 58 olduk. Bir yarısı, bir bu kadar daha olsa 125 etmiyor. O da beni şu anda düşündürüyor. Çabuk, hadi çabuk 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 çabuk. Evet, aynen. Bunları al, aşağıda da var. Şunları da al. 63 oldu. Hadi artık 65, 65. Atla buradan karşıya, Oranın üstündeki altınların toparlamamız lazım hızlıca. Çok hızlıca toparlamamız lazım. Gir bakalım bir yerden içeriye. Çabuk uçak, çabuk uçak, çabuk uçak, çabuk uçak. Yapabileceğimiz olan inancım yavaş yavaş azalıyor ama hadi bakalım neyse. Hadi bakalım gir bir yerden yukarıya artık. Çık şuradan. Aynen. Çık, çık. Çok oyalanma. Her saniye. Nereye gitti? Nereye ne gitti oğlum? Çık şuraya işte. Altınları alacaksın. Topu oradan altınları. Aynen. Topla topla topla. Ağacın üstünde iki tane var. Bak iki tane ağacın üstünde. Oradan sadece yukarıya çık direkt. Aynen. Devam et onları al. Heh. Dön bu tarafa. Buraya atla. Evet. Kaç koş bir tarafa. Yukarıda bir yerde altın olması lazım. Yukarıya çıkmamız lazım. Biraz yukarı. Bak şu yukarıda 4 tane var. Onu görüyorum. Şu çaprazda. Yani yukarıya çıkman Aşağı düşme sakın. Aşağı aynen buradan çık. Çok güzel. Oradan yukarıya. Şurada Şuradaki tane yerde görüyorum. Onları al. Dön bir daha bu sefer. Oradakini de al. Döndü aşağı oradaki al, al, al. 75 oldu hadi oğlum yapacağız oğlum yapacağız oğlum yapacağız 75 oldu az da değil çık yukarıya Evet şimdi buradan karşıya atlayacağız dikkat et ölme Hop buraya bir tane vur ayrı düşme süper ona da vurdun Buradan atla oraya bak şuradakileri görüyorum Hop oraya şuraya şuradakileri görüyorum atla şu tarafa Heh hayır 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 hayır, hayır. tamam süper oradan atla. atla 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 Şurada altınları görüyorum bak burada hop şunları evet topla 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 Akçacı gösteriyor zaten akçe bulucu bize Heh Başka nereye gösteriyorsun akçobucu Karşıyı gösteriyorum. Oradakiler bitti oğlum. Bitti. Koş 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 hızlıca. Aynen hızlıca 85 olduk. Çok güzel. Çok güzel ilerliyorsun. Bence yapacaksın oğlum. Çık buradan yukarıya artık bir yerden. Heh. Çık buradan bir bir yerden yukarıya çıkman lazım. Çık yukarıya. Aynen oradan çık çık artık. Çok oyalanma. Çık çık çık. Evet tepeden şimdi şu evin üstüne atla. Süper. Al onları. Toparla toparla toparla. Oradan buraya bak şu karşıda arada var. Aradakini alabilirsin. Oradan yukarıya atlarsın. Hah. Süper o da olur. Onları al. Aradaki al aynen çık göbek vur Heh, normal çık çık süpersin oğlum Haydi genç adam hallet bizi dök bizi sokaklara <laughs> <laughs> Heyecanlı oluyor ama oğlum Devam et hiç durma bırak anahtarı manahtarı hop karşıya şuraya Şu altından üstüne evet onları al Şu Devam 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 onları al çok güzel 95 yapacağız oğlum inanıyorum Valla aradaki 3 taneyi al çok önemli onlar Hop onda da aldın 101 oldu çok az kaldı oğlum hadi bakalım 6.5 dakika buradakini de alalım bak gösteriyor yukarıda bir yerde var diyor nereye gösteriyor hemen orada varmış şurada da ben biliyorum olduğunu aynen oraya geç oraya geç evet süper orada da biliyorum olduğunu 103 dedi 104 105 hadi bakalım çok az kaldı 10 tane 20 tane bulmamız lazım 20 tane nereye gösteriyor bir yeri gösteriyor bir yeri gösteriyor ama nereye gösteriyor şu an bilmiyorum ben karşı çaprazı hadi da. 6 7 oldu Hadi. Demek ki şuraya gösteriyormuş. Tamam burada değil yani. Devam. Devam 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 devam. devam. Çık buradan dışarıya. Buradan dışarıya çık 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 çık. Uç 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 çık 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 çık. Şu tarafa doğru gösteriyor. Devam edeceksin. Yani buraya gireceğiz. Gireceğiz. Şuraya gireceğiz. Orada vardır zaten o kadar altın. Koş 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 koş. 7 dakika 8 9 2 buçuk dakikadan önce halletmemiz lazım. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Haydi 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 haydi. İçeriye Dur hızlı yapmak zorunda şey. Evet evet evet. Evet aynen. Dal içeriye şimdi. Normal şimdi. Yap. Normal yap buraya. Gir içeriye. Altınlar var burada. Şimdi altınları alarak devam et. Devam et. Evet, çok güzel. Burada altın var. Bunu al bak. Buradaki altını al. Çok güzel. Buraya bastın zaten yerimiz açıldı. Şimdi şurada bir altın var onu alalım. Evet aynen o altını alacağız. Bir önce yeri aç. Açtık. Çok güzel zamanımız var. Devam ediyoruz. Şurada 6 tane altın var. O altınlar çok önemli oğlum. Bu tarafta. Evet şu altınları alman lazım. O altınlar çok önemli. Bir tane burada var. Geri gel. Bir daha bas ona. Bir daha neyse basmadın. Tamam biz burada yolu biliyoruz zaten. Evet şunları bir al. Tamam çok güzel. Şimdi buradan karşıya hop atlıyorsun. Dur orada. Heh devam et. Bekle bekle biraz daha git. Biraz daha git. Şimdi uç zıpla uç süpersin çık dışarı 115 oldu hadi oğlum 10 tane altın bulacağız sadece çabuk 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 buranın üstünde altın var biliyorum bak dön bak dön bak dön bak dön bak dön, bak şurada altın var biliyorum çıktı var üstüne gitmeden önce şurada altın var biliyorum ya şurada altın var biliyorum ya şurada şurada ya şurada iki tane altın var onu bir alsana Dibindeki altını al da öyle ilerle diye uğraşıyorum çocuk burada 8, 10, 17 çabuk atla şimdi şunların üstüne tepelerinden al onları çabucak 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 tek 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 hadi oyalanma Al çok güzel oraya hadi zıpla bam işte al onu 120 uç çabuk onu alman lazım hızlıca 120 hadi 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 122 devam devam oğlum 125 olacak hadi çok az kaldı 8 buçuk çabuk 125 çok güzel köşeye otla. atla atla ay bütün her yere düştün ya düşmeden alsana onları Çabuk o köşeye 122 120 koş oraya oraya git köşeye köşeye Köşeye. hiç durma düşme Heh. 124 devam et oradakini al 125 yapsın sonra uç hemen ayının yanına uç ayının yanına uç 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 uç, uç, uç. 851 diyor çabuk, çabuk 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 dokun artık şuna dokun dokun, dokun okun, omuz, Bekle. Buldum, bekle bekle aldı çak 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 güzel e, kaç saniye daha 8, varmış? yaptık. 40 saniye daha varmış. E, 30... Yani 9... 34, orada, orada görünen 9.30'du. 34 saniye daha varken... Yani... 34 e, bak, saniye 9.30'dan 33 saniye daha hızlısınız diyor. Eksi 33.79 Evet diyor. 34 dedim ben. 8.56. Güzeldi. Evet gençler. Altın Ayıcıklar bölümlerimize devam ediyoruz. Bundan sonraki bölümde de koca evi yaparız altın evi olarak değil mi? Koca evi yaparız. Daha sonra da elmaslara geçeceğiz. Daha yapacağımız çok şey var süper ayıda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlemeye devam edin. Evet gençler bölümün burada sonuna geldik. Abone değilseniz lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsanız mutlu edersiniz bizi. Beğenmediyseniz videoyu da şöyle bir beğeni atın gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.